Dünyanın en özgür ülkelerinden biri olarak görülen İsviçre artık o listede değil. Civicus Monitor, İsviçre'yi açık kategorisinden kısıtlı statüsüne düşürdü. Yani temel haklar, özgürlükler ve demokratik alan resmen daralıyor. Peki neden? Rapora göre üç büyük sorun var. Birincisi, barışçıl protestolara yönelik orantısız polis müdahaleleri. Gaz, plastik mermi, sert müdahale. İkincisi, aktivistlerin ve sosyal hareketlerin kapsamlı bir şekilde gözetlenmesi. Üçüncüsü, gazetecilere yönelik baskılar ve siyasi müdahaleler. Öyle ki, Cenevre'de sadece izinsiz bir bisiklet yolu yüzünden 100'den fazla Extinction Rebellion üyesi adım adım takip edilmiş.
Die Umweltschutzgruppe Extinction Rebellion hat in der Innenstadt von Zürich in einer Volksabstimmung am 13. Juni war die Vorlage eines geänderten 134 Personen wurden für weitere Abklärungen auf rund 200 Menschen Auf diese Weise hätten sie dem Bundesrat unter anderem
Gelirlerinden aile ilişkilerine kadar her şey izlenmiş. Eylemler barışçıldı, zararsa neredeyse yok denecek kadar küçük olmasına rağmen. Bir diğer örnek, Filistin'e destek veren Global Sumud Flotilla protestoları. Burada da polis yine sert müdahale ile gündeme geldi. Uzmanlar açıkça söylüyor, barışçıl protestolar hedef alındığında sivil alan daralır. İsviçre'nin tekrar açık statüsüne dönebilmesi için özgürlüklerin güvence altına alınması şart. Kısacası mesele şu: dünyanın en demokratik ülkelerinden biri olarak görülen İsviçre artık aynı listede yer almıyor. Temel haklar konusunda geriye gidiş var. Bu rapor, demokrasinin güçlü sayıldığı bir ülkede özgürlüklerin gerilediğine dair net bir uyarı.